Dikkat dikkat.
Arkadaşlar dikkat dikkat. Bir elamet geliyor.
Şöyle ya. Düşman görüldü.
Elamet gitti ama ben de 80.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Oy. One tap İsrail.
Düşman görüldü.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta Sage oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç geçecek. İyi seyirler dilerim. Bu arada Discord kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan like atıp kanala abone olursanız daha çok mutlu olurum. İyi seyirler.
Bariyer kuruldu.
B.
B, B, B. Düşman görüldü. Florladım.
Girdi sayda.
Dolduruyorum.
CT mi vurdu beni ya?
Spike yerleştirildi.
Göremedim. Geri kaçtım ki göremedim.
Arkalıyorum.
Birini gördüm. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal size.
Duvar kuruldu.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Düşman geldin.
Bir daha var kanka Jet.
Gel. Mid smoke içi Reyna.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sağda burada.
Gel lan buraya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum orada? Reyna kardeşimize helal olsun, taşıyor vallahi ya. Ama şu eşleşmesi çok saçma değil mi? Gold 2, Plat 3, Gold 3, Gold... Bu ne ya?
Site'da kuruyor.
Yolumuza çıkmıştın.
Ben adamı vuramıyordum ha. Sprey garip gidiyordu.
Duvar
B yok.
Bir tane A var.
Bir B var.
Var mı? Yok.
Yok. Aha.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ya oğlum ne ara zıpladın ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kapıları falan kapatayım derken tek başıma hepsini yapamadım.
Yavaş.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Helal. Diğeri de orada sanırım. Aynen.
Abi adam göremiyorum, hepsini vuruyorlar. Ya yetişene kadar ölmüş oluyor, çıldıracağım.
Burası.
Short tarafı geliyor. Girdi short.
Düşman görüldü. Dibine. Kafadan.
Bir tane daha var reis.
Cypher var.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Beşte Tombala.
Evet, Brimstone sayemde 3 kişi vurdu. Ben yine adam vuramadım.
Bu yarının son turu.
Asist aldım var.
Pinti o.
Short girdi abi, short girdi. Var daha. İki tane daha var short.
Abi bizim Jet orada info
Bir düşman kaldı.
Diğeri de oradaydı.
vermek yok. Sadece baitleme oynuyor, çıldıracağım ya.
tarafında.
Hızlı bittiği için şükret.
Helal.
Abi şunun tipine bak ya. Ben de diyorum long'da kimse yok, bari short'a bakayım, hani yardımcı olayım.
Taraf değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Haritayı dolaştım yemin ediyorum. Ya kurayım. <laughs> Neyse. Ya tüm haritayı dolaştım.
Birlikte onları
Adam vurmak istiyorum. Adam önüme çıksın. Ben adam vurmak istiyorum ya.
Üstünden bakar o. Gelin beraber pikleyelim abi.
Gel counter duvar. Counter.
yük kalmadı.
Aa duvarım yokmuş.
Sol üst, sol üst.
Dolduruyorum.
Senin için.
Dolduruyorum.
Viper da burada. Helal oldu.
Duman indi. Dolduruyorum. Yok oldu.
Bir düşman kaldı.
Bu sefer kuracağım.
Spike yerinde.
Short'taydı en son.
Vurdum lan. Helal olsun bana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa el aldık. Aa. Aa adam vurdum. Sonunda adam görebildim.
Daha iyi nişan.
Dolduruyorum.
<laughs> Adam vurdum lan.
Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Yok edildi.
Pazar öldü. Nasıl vurdum onu ben de bilmiyorum. Boş verin. Sonuçta vurdum. Allah aşkına vurmayın hepsini.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Güle güle. Burası.
Helal.
Arkadaşlar işte bura B girişi falan.
Dünyalarını karartalım.
Bura T-spawn.
Teçhizat lazım.
Siz bari haritayı tanıtayım. Adam vuramıyoruz. Gel gel counter duvar. Aa duvar yok.
Reyna kurmayaydın abi keşke. Abi duvar arkasında büyük ihtimal o. Yo.
Aa ben bomba kuruyorum. Bombacı mülayimi arkadaşlar. Bombalar bizden sorulur.
Spike yerinde.
Skandal.
Dikkat!
Düşman görüldü.
Short 2. 20 vurdum Sage'de. Helal, bir tane daha var.
Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Allah ne oluyor? Bir canı var. Bir can. Ah! Nasıl be?
İyi savaş.
Aa adam vurduk lan, helal olsun bize. Yok sana can.
Duman indi. Dolduruyorum.
Duvar kuruldu. Ha, bitmedi.
Hadi kal.
Bakın şimdi.
Geçiş bıraktım al bak. Ha hesapla oğlum hepsi.
Düşman görüldü.
Oradan geçiş yok, yasak.
Kayık kayık kayık.
Burası.
Backside, backside, backside.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Cypher silindi.
Ha, onu da biz vurduk.
Bunu bari salaydınız be.
Güzel güzel. 7 kill be helal.
Kuvvet işareti burada.
Hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Manyak oğlum bu.
Gökte ne var?
Helal. Adam bildiğin kafamda zikzak çizdi ya.
Kuvvet işareti kurdum.
Son sayı.
Arkadaşlar size şöyle bir şey diyeyim.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Artık konuşamıyorum. Bugün yaklaşık 10-15 maç girdim. En mantıklı, en düzgün
Bence deneyelim.
Bu bana lazım.
oynayabildiğimiz maç bu.
Dolduruyorum.
Ultileri var.
Bombacı mülayimizdi.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Spike yerinde.
Dikkat dikkat.
Allah'ım.
Arkadaşlar dikkat dikkat. Bir alamet geliyor.
Şöyle ya. Düşman görüldü.
Elamet gitti ama ben de gittim. 80.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Helal.
Oy. One tap İsrail.
Düşman görüldü.
Son düşman temizlendi.
Helal lan Sage.
Saldıranlar kazandı.
Oh be, sonuncu değilim. <laughs>
Verdiğimiz zararı telafi etmeliyiz.
Tamam, son turda adam vurabildik.
Elinize sağlık.
Oh be. Evet. Tam rakamında BK verdi. 31 BK arkadaşlar. <laughs> Ya bu ne oğlum, ben şanssızım biliyorum ya. Haritada gezerek Sage oynadık ve kazandık. Reyna'nın ellerine sağlık diyelim. Evet, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Esenlikle kalın. Görüşürüz. Bay bay.